Assalamu Alaikum bitches. Yes, it's me Volkan Zdin and welcome back to my YouTube channel falan filan Inter Milan. Bugün prodüksiyon kurduk. Prodüksiyona bak. Kör oldum ama. Burada işte bir takım bir şeyler yaptık bugün. Şimdi Ertuğrul gelecek. Aniden başlanılmış bir vlog. Belki kuaföre de gideceğim, bilmiyorum. Bugün bir şeyler olacak ama siz onu başlıktan görürsünüz diye tahmin ediyorum. Çünkü başlığı ben bile bilmiyorum. Burada derbeder bir kız var. Burada çoban köpeği bir köpek var.
Oley.
Gel buraya bir iç.
Hayır, şurayı çeker misin şu an?
İç buraya gel. Ay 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 bu parçaladı bu parça. Bak bunun sorumlusu bu.
Volkan, I love you yapma.
Heh. I love you. Heh. Güne giden yeni kız ay. Evet bitches, bugün de dediğim gibi yine ölmedik, ayaktayız. Yine bir giderimiz var. Yine dışarıyı birbirine katacağız. Dünya bile yavaş dönüyor ama sizin kadar hızlı dönenini ben hayatımda hiç görmedim. Let's go. Ertuğrul arıyor. Büyük ihtimal aşağı geldi. Arabayla beni alacak. Şimdi kapatıyorum. Arabada açarım. Dın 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 dın. Havada e, sulu kar yağıyor ama ben gözlük taktım çünkü celebrity olmak bunu gerektirir. Şimdi yolda falan biri tanır, hiç şey yapmam. Allah kahretsin, ben niye böyle şey yaptım? Size bir şey söyleyeyim mi? Öleceğim ben şu an bu arada. Ama Ertuğrul gelmiş. Allah kahretsin, giyindiğime var ya bin bir pişman oldum. Ertuğrul. Merhaba, ne haber? Ay bayağıdır Ertuğrul'la görüşmüyoruz bu arada. Kaç ay oldu?
Kaç ay oldu?
<laughs> iki üç ay oldu bu arada.
<laughs>
Neyse biz böyle işte neden bir şeyler yapacağız. Bugün de bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar kameraya hiç hazır değilim.
Gözlük. Bir dakika. Ben takayım. Oraya bak, kafın sana. Şu an havanın en iyi olduğu gün ve havanın en iyi olduğu günü gösteriyorum size.
Ee, böyle bildiğiniz İstanbul'da üç metre kar bekleniyor.
Ve akşama kar yağacak. <laughs> Ve şu an sulu kar yağıyor.
Yeşil yandı, green.
Hadi go. Neyse. Şimdi biz biraz
Abi nereye önüme doğru geliyorsun?
geri zekalı. Her bir şey söyleyeyim mi? Her burada araba sürdüğünde Ertuğrul ve ben yemin ederim hem hayır hep küfür ediyoruz, hep de ölüme gidiyoruz.
Hep bir küfür ediyor.
<laughs> Hep bir şeyler oluyor. Neyse alışveriş merkezine gidelim. O zaman açarız.
Biz de araya girelim, bin liralık mont bakalım.
Yani bin liralık mont. Ay, bu arada bir şey söyleyeyim, Zara öyle bir pahalılaşmış ki bir de abi güzel bir şey de yok.
Avrupa'nın bildiğin pazarı ya.
Gidelim bin lira verene kadar ama mont yaptırırım daha iyi. Alabilir montu yaptırmak ne kadar? Neyse beach. Biz şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz. Kamerayı orada açacağım.
Orada görüşürüz.
Çünkü telifsiz müzik falan şimdi bulmakla uğraşamayacağım. Biraz eğlenelim. Carpool yapalım.
Minibüsün amına koyayım. Fren yapıyormuş.
Kontağı kapatınca zaten araba çalışmadı.
Şey, el freni otomatik yapıyormuş.
Ne yaptın da?
Kontağı kapatınca.
Allah Allah. Emin misin?
Hmm.
Sen bence risk atma, kapat.
Baktım zaten.
Mı acaba? <laughs> Işık dayanmadı. Biz şunun kapandığını şu an savunuyoruz da.
Ya şurada, şurada yanıyor.
Ne oldu? Orada P yazıyor.
Şurada bir şey, şey kırmızı var. Bak.
Tekrar. Ertuğrul gitmedi ona.
Zaten ses geliyor bak. Dinle.
Kapanma sesi mi açılma sesi mi ama? Neyse bir kontağı kapa bakayım. Freni çek diyeceğim. Fren yok ama bir tuş. Ya sıçtı.
Aman gitmez zaten. Kont
Böyle giden arabayı bir itmeye çalışıyorum bakalım gidiyor mu? Ay. O kargoya gidecektik de. Ertuğrul'un vermesi gereken şeyler vardı. Tabii Ertuğrul unutmuş. Hadi gidelim. Gidelim bakalım. Da. Ertuğrul'un outfitini Volkan Zdin beğendi. Ertuğrul içer.
Anneannem böyle yapıyor. Ertuğrul iki yer tuttuğunu siker. <laughs> Yemin ederim.
Sonunda gelebildik.
Volkan yürüyor. Benim kolyem, bu da ben.
Şu gratis'e bir girelim. Gratis'e girelim.
Ee, şimdi iyi izleyin. Ee, Volkan Gratis'ten ne alacak tahmin edin hemen. Ben tahmin edeyim yerinize. Saç spreyi.
Yok, saç spreyim var. <laughs> Şeye bakacağım. Ee, neydi o? Yüz maskesine bakacağım. Bir de bir tane daha bir şey bakacaktım da bak unuttum lan.
Allah çarpsın Gratis'te indirim yok.
Şampuan falan. Yok mu?
Normalde indirimsiz olaylara bile indirim yazarlardı, yok.
Dur bakalım neler varmış. Dur bakalım. Şu nasıl? Oha ne kadar pahalı. Size giderim şu Morphoid'un ürünlerini gidin Trendyol'dan alın. Baksana yirmi yedi lira.
Morfojlar.
Ben yirmi T L'ye alıyorum.
Lan on liraydı morfojlar.
yirmi T L'ye alıyorum Trendyol'da.
Bodrum'un pahalı olması lazım. Daha ucuz.
Rossmann'da bu tarz ürünler var mı?
Sen Rossmann'a girmedin mi hiç?
Yok girdim de yani hep annem mendil alıyor. <laughs> Annem o şeylerden alıyor her Rossmann'a girdiğinde. Bu ıslak mendil gibi şeyler falan var ya.
Rossmann güzel ya. Ben Rossmann'ı daha çok seviyorum.
Şu, size bir şey söyleyeyim, şu an çıldıracağım. <laughs> Çıldıracağım, alacağım şeyi unuttum. Yemin ne alacaktım hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal gideceğim şimdi oturduğum yerde Trendyol'dan alacağım. Hep öyle oluyor. Hiçbir şey bulamadım şu an. Hiçbir şey bulamadım.
Ya onlar senin ama
Ay neyse dur, moralim bozuldu. Şuradan bir çıkalım, açacağım. Yani bir yarım saattir neyse işte. Gir, girdik çıktık hiçbir bok yok. Sadece bir girmediğimiz Bershka kaldı. Bizim Zara'dan bunu aldım yani düz bir tişört. Bunu alacağım. Onun haricinde ne alabilirim bilmiyorum yani başka hiç güzel bir şey yok. Ve çok gereksiz pahalı.
Bunu alacağım. Bu rengi daha iyi. Klasik bir tane tişört işte ama. Ne, bir tane kolye baktık. Ay, şey, Aylin diyecektim sana. Ertuğrul'da bir tane kolye baktık. Dehşet iyi. Ama sadece şey yoktu. Ee, gümüş rengi yoktu. Çünkü bunları gümüş falan takıyorum ya. Altın böyle çok obez duruyor bende.
Bunun şu mavi şey, şey gibi.
The Crow gibi.
Tecavüzcü.
Gümüşünü bulabilirsem onu alacağım. <gasps> Ertuğrul sinirlendi. Ertuğrul şu an çok sinirli. Sıra bekliyoruz. <laughs> Bir, bir tişört için yar, yarım saattir bekliyoruz. Yarım saattir dolaştık. Bir tişört bulduk. Yarım saatte de gideceğiz. Bir tişört alacağız. Gelmiş yarım saattir salak sapan şeyler gösteriyor.
Başka bir şey yoktu değil mi?
Hı. Kork.
Kartla mı olacak? Tek çekim taksi.
Tek
Alabilirim kartı.
Banka diye sordu. Banka dedim, çekmedi.
Hoş geldiniz.
şey. Ne yapayım? Ürün.
Hatırlatmasınız gidiyor yani.
<gasps> İyi günler. Ay <laughs> Allah, çıldıracağım. Daha demin diyor ki bana iyi günler ürün dedim. Ay diyor doğru burada değil mi diyor. Kendisini aldı. Aa, tamam anladık arkadaşlar, Zara pahalı da. Tamam. İndirimden aldığım şeyde göz dikmeyin. <laughs> Ve takı bakmak istiyorum. Bir de pantolon bakacağım. Bulamazsam artık yemek yiyeceğiz. Çünkü bıktım. Dolaşmak istemiyorum. Abi bok gibi şeyler var. Normal pantolon bulamıyorum. Kesinlikle normal pantolon bulamıyorum. Bütün hepsi yırtık. Zaten bu altındaki de yırtık. Buna bakın, bu da yırtık. Zamanla zaten bu böyle alıyorum. Daha sonrasında böyle oluyor. Sonra bana diyorlar ki köpek mi parçaladı seni? Neyse biz yemek yiyelim. Arkayı zaten görüyorsunuz. Dehşet kalabalık.
Tavuk göğsü yok.
Yemekleri alalım. Ondan sonra şey yapalım. Evet, yemek yiyoruz. <laughs> Ağzım yandı. Çaktırmayayım dedim ama. Ya.
Bizim okulda seni tanıyanlar var.
Benim. Ne diye?
TikTok'tan görmüşler.
Ne diyorlar? Biz şimdi Ertuğrul'la bir şeyler konuşacağız. Biraz bir dedikodu birikti. O yüzden yemeği yiyelim, zıkkımlanalım. Sonrasına bakalım. Haydi bismillah. <laughs> Gidiyoruz yani, direkt eve gidiyoruz. Dışarısı dehşet soğuk. Ve fırtına falan yağacak diye bir şeyler. Yani fırt, fırtına yağacak ama. Fırtına falan bekleniyormuş. Hiç riske atamam. Bir de taksi maksi falan filan da bulmakta zorlanırım diye.
Biz ne taraftan çıktık?
Şuradan.
Şimdi taksi falan bulmakta da zorlanırım diye direkt ya buradan bineceğim hazır alışveriş merkezindeyken. Bitsin gitsin ya, yok dışarı çıkmak isteyen aklıma sıçayım cidden. <laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Takla atayım.
Bütün herkesin finalleri devam ediyor. Benim kaç hafta önce bitti? üç hafta önce falan bitti. Senin daha yeni olacak değil mi?
İki hafta var.
iki hafta varmış.
Daha okulumuzun kapanması. Üç hafta var kapanması.
O ne? Neyse şimdi gidiyoruz.
Neyse bir dahaki videoda artık kuaför videosu olur.
Aa evet, belki onunla birleştim. Bugün kuaföre gidemedim. Bu arada ben soruşturmuştum ona. Randevuları yoktu. Ee, belki onunla birleştiririm.
Ne kadar zor. Kinalıp kendi kesecek.
Değil mi makine? Onu ben de istiyordum. Bir ara makineyi alıp cidden kendi saçımı kesmek o kadar istiyordum ki. Keşke pandemide şey yapabilseydim.
Deneseydik.
Aynen deneseydim keşke. O kadar evdeydik. Şu an denemem imkansız da. Neyse şimdi otoparka indik. Arabadan montumu falan alacağım. Sonra ben buradan taksiye bineceğim. Alışveriş merkezinin beni önüne bırak. Oradan böyle tekrar arkaya gidersin. Gidiyorum. Mandalina gibi kokuyor. Ha bak buradaymış. Sağır olduk ama.
Baktım.
Dun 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 dun. Havaya bakın ama cidden boka sardı. Taksi yok. Neyse hadi öpeyim.
Sıçtı.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. İyi.
Hadi gidelim.
Haydi bye. Şimdi Ertuğrul gidiyor. <laughs> Şimdi taksi bulmam lazım ama taksi tabii nasıl bulacağım bilmiyorum. Birisine sormam lazım ama burada güvenlik yok. En iyisi bence ne yapayım biliyor musunuz? Bir taksiden çağırayım, mantıklı. Şey, boş musunuz? Merhaba. Şimdi taksi buldum. Yani bir takside çalışmıyordu. Ya hava kötü olduğu için taksiler falan çok kullanıyorlar ya, taksi bulmam genellikle zor oluyor böyle zamanlarda. Şimdi eve gidiyorum. Ertuğrul'la ayrıldık. O ablasını almaya gitti. Onların bir işi varmıştı. Yani spontane gelişti şu an böyle. Normalde ben kuaföre de gidecektim ama zaten e, randevu falan yoktu. O başka bir gün yapacağım ve cidden fırtına falan çıkmadan direkt eve gideyim. Yoksa işim zorlaşacak. Daha akşam çünkü başka bir yere gitme ihtimalim de var. Öyle durum değerlendirmemiz bu şekilde. Şimdi eve gidiyorum. Evde kamerayı tekrar açarım. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Şimdi geldik. Şimdi eve geldik. Şimdi gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Eve giriyoruz. Taksici bana büyük ihtimal küfür edecek. Çünkü onu yanlış bir yerden götürdüm. Büyük ihtimal şu an küfür yiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Ummadığım yerden araba çıktı. Normalde ben araba sürdüğümde e, taksiciye tarif ettiğim yerden gidiyordum ama şu an işler biraz değişti. İşlerin rengi değişti. Bildiğiniz küfür yiyorum şu an. <laughs> Şimdi kapılar açılıyor. Büyük ihtimal zaten bari fırlayacak şimdi ve fırladı.
Işığım hala orada duruyor ama. Heh, bari. Oo, kırmızı ışık geldi. Bir. Ne yapıyorsun? Ay bu da beni kokluyor nereye gittim diye. Öf, bilmediğim bir yere gitmedim. Tamam, yürü git. Şimdi aldığımı gösteriyorum. Hazır mısınız? Oo. Ah. <laughs> Ay gittim basic bir tişört aldım bakın. Ama indirimdeydi, o yüzden aldım. Aman işte ne? Para harcamak. Yani harcadım. Girdi bu arada. Bir şeyler alacaktım ben gratisten. Gratisten alacağım şeyleri unuttum. O yüzden gittim bunu aldım sonra. Zaten hep öyle oluyor. Neyse şimdi ben gideyim biraz dinleneyim. Bayağı sürttüm çünkü yaklaşık iki saat benim için hiçbir şey. Yani sanki şey Badi'yi gezdirmeye çıkmışım gibi hissediyorum şu an kendime. O yüzden şaka maka madafaka evimize geldik. Kaşınmayın, dışarıda çıkmayın. Dışarısı çok soğuk. Fırtına falan varmış zaten, o yüzden geldim ben. Neyse sonra açarım. Belki bir gün sonra açarım. Belki birkaç saat sonra açarım. Bilmiyorum ama açarım sonra kamerayı. Şu anlık öpüyorum size. Siz hemen ışınlanın.